Sözün özü. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, Ey insanlar! Hiçbir Arap'ın hiçbir yabancı üzerine, hiçbir yabancının Arap üzerine, siyahın kırmızı üzerine, kırmızının siyah üzerine üstünlüğü yoktur. Fazilet ve üstünlük ancak takvayladır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz komşu hakkı. Dinimizin üzerinde durduğu en önemli konulardan biri de komşu haklarıdır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Allahü Teala'ya ibadet edin, ona karşı hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanındaki arkadaşa, yolda kalmışa ve eliniz altında bulunan kimselere iyilik edin. Allahü Teala kendini beğenip övünenleri elbette sevmez. Aile ve akrabalarımızdan sonra bize en yakın olanlar komşularımızdır. Komşu hakkını son derece gözetmek, elle ve dille komşulara eza edecek bir harekette bulunmamak, dinimizin emrettiği mühim bir vazifedir. Hazreti Ayşe validemiz, Peygamber Efendimiz'e sordu. Ey Allah'ın Resulü, iki komşum var. Önce hangisine yardım edeyim? Hangisinin kapısı sana daha yakınsa ondan başla. Komşuluk, akrabalıktan sonra gelen, insanları ve aileleri birbirine bağlayan manevi bir bağdır. Bazen komşular arasındaki bu manevi bağlara, akrabalar arasındakinden bile fazla ihtiyaç duyulur. Zira asrımızda mesken ve işlerimizde hemen hemen her gün, hatta her saat yüz yüze bakarız. Bu sebepledir ki atalarımız ev alma, komşu al diyerek iyi komşular edinmemizi tavsiye etmişlerdir.
Aradaki bu güzel bağları koparmaksa dinimizde hoş olmayan şeylerdir. İnsan kendi malını, canını ve namusunu nasıl korursa, komşusunun malını, canını, iffet ve namusunu da öylece koruması, onların haklarına riayet etmesi lazımdır. Komşu hakkı, ana baba hakkıyla beraberdir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, komşuya hürmet etmek, anaya hürmet etmek gibi lazımdır. Cebrail aleyhisselam, komşu hakkını gözetmem için o kadar vasiyette bulundu ki, komşu ölünce diğer komşunun mirasından pay hakkı alacağını zannettim. Komşunun komşu üzerinde on hakkı vardır. bir. Borç istediği zaman borç vermek. iki. Misafirliğe çağırınca davetine icabet etmek. üç. Hastalanınca ziyaretine gidip hal ve hatırını sormak. dört. Yardım isterse yardım etmek. beş. Başına bir bela gelirse teselli etmek, üzüntüsünü paylaşmak. altı. Sevinçli görürse sevincine ortak olmak. yedi. Ölünce cenazesine gitmek, defin işleriyle meşgul olmak. sekiz. Yolculuğa çıktığı zaman evini kollayıp gözetmek. dokuz. Ondan gelecek bütün sıkıntılara katlanmak. on. Onunla kavga ve münakaşa etmemek. Komşularıyla iyi geçinmeyen, manasız ve sudan bahanelerle komşusuna darılıp, aralarına kin ve nefret tohumu saçarak, komşuluk bağlarını koparan iyi bir Müslüman sayılmaz. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, komşuluk hakkını gözeten tam Müslüman olur. Çok namaz kılan, oruç tutan, sadaka veren, fakat diliyle komşularını incitenin gideceği yer cehennemdir. Kafir olan komşuyu da incitmemek, ona da iyilik yapmak, ihsan etmek lazımdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kafir olan komşunun bir hakkı, Müslüman olan komşunun iki hakkı, akraba olan komşunun üç hakkı vardır. Her Müslümanın salih komşular arasında ev araması lazımdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ev satın almadan evvel komşuların nasıl olduklarını araştırınız. Yola çıkmadan evvel yol arkadaşınızı seçiniz. Komşuya hürmet, onunla iyi geçinmektir. Onun aç olduğunu bilerek kendisi tok yatmamaktır.
Allahü Teala'nın kendisine ihsan ettiği rızıklardan ona da vermektir. Onu incitecek söz ve harekette bulunmamalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, komşusu açken evinde tok yatan bizden değildir. Peygamber aleyhisselam, vallahi iman etmemiştir. Vallahi iman etmemiştir. Vallahi iman etmemiştir buyurduğunda, Ya Resulallah kim diye sual ettiler. Kötülüğünden komşusunun emin olmadığı insan buyurdu. Fakir komşular, kendileriyle görüşmeye yardım etmeyen zengin komşularını, kıyamet günü şikayet edecekler, haklarını isteyeceklerdir. Komşusunun çocuklarını eliyle okşamalı, tatlı dille, muhtaç olduğunu vermekle gönüllerini almalıdır. Komşusunun gönderdiği hediyeyi az ve hakir görmemeli, sevinçle karşılamalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, evinizde pişen yemekten komşunuzun hakkını veriniz. Komşunun malına göz dikmemeli, fakat kendi malı varsa komşuya ondan ikram etmelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna ikramda bulunsun. Komşuyla iyi geçinmeli, ona eziyet etmemelidir. Komşunun yaptığı eziyetlere ve cahilce hareketlere sabretmeli, karşılık vermemeli, güler yüz ve tatlı dille karşılamalıdır. Hatta ona karşı iyiliklerini artırmalıdır. Peygamber aleyhisselama filan kadın gündüzleri oruç tutar, geceleri namaz kılar. Fakat komşularına eziyet eder dediklerinde buyurdu ki, onun yeri cehennemdir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allah'a ve kıyamet gününe inanan komşusuna iyilikte bulunsun. Komşusunun köpeğine taş atan, komşusunu incitmiş olur. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurdu ki, iyi geçinmek, sadece komşuya eziyet etmemek değil, ondan gelen eziyetlere de sabretmektir. Komşunun ödünç olarak istediğini hemen vermelidir. Komşu hasta olunca ziyaretine gitmeli, sıkıntıya düşünce imdadına yetişmelidir. Sevinçli zamanlarında tebrik etmelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, sıkıntıya düşen komşusuna yardım eden, sıkıntısını gideren kimseye Allahü Teala kıyamet günü kıymetli elbise giydirecektir.
Cenaze olunca taziye etmeli, yani sabretmesini söylemeli ve cenazesinin hizmetine koşmalıdır. Komşusu sefere, uzak vazifeye gidince, geride kalan ailesini, çocuklarını, hırsızların, ahlaksızların şerlerinden, zararlarından muhafaza etmelidir. O yokken, onun çoluk çocuğuna karşı davranışlarında ona hıyanet etmekten çok sakınmalıdır. Onun evinin havasını, güneşini nem edecek kadar evine kat çıkarmamalı, buna zaruret olursa ona anlatıp rızasını aldıktan sonra yapmalıdır. Ona veremeyeceği meyve, tatlı gibi şeyleri ondan gizli getirmelidir. Evini satacağı veya kiraya vereceği zaman ona danışmalı, onun izin verdiği kimseye vermelidir. Dünyada en kıymetli şey Müslüman, salih, Allahü Teala'nın ve mahlukların haklarını bilen ve gözeten komşudur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala bir salih Müslümanın hürmetini komşularından binlerce belayı, felaketi uzaklaştırır. Kendisinin iyi mi kötü mü olduğunu anlamak isteyen kimse, salih, halis olan komşularının kendisi hakkında ne dediklerini öğrensin. İyi kimsedir diyorlarsa, indi ilahide iyi olduğunu anlasın. Herhangi bir kimseye yapılması haram olan bir fenalık, komşuya yapılırsa günahı kat kat fazla olur. Herhangi bir kimseye yapılması sevap olan bir iyilik, komşuya yapılırsa sevabı kat kat fazla olur. O halde komşulara elden geldiği kadar yardımcı olmalı, onlara karşı vazifeler eksiksiz yerine getirilmelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala'nın yanında dostlarının en hayırlısı, dostlarına hayırlı olan, komşuların en hayırlısı da komşularına hayrı dokunandır. Molla Cami Hazretleri buyuruyorlar ki, bir kimse bütün ilimleri kendinde toplasa da, Allahü Teala'nın rızasına uygun ibadet etmedikçe azaptan kurtulamaz.
Şiirlerle menkıbeler. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruh. Tevazu nedir?
Şöyle nakledilir ki, Cüneyd-i Bağdadi'den bir cuma namazını kılıp çıktım camiden. Kapıda bir dilenci baktım dikiliyordu. Camiden çıkanlardan sadaka istiyordu. Kalbimden geçirdim ki, niçin çalışmıyor? Herkese avuç açıp bir sadaka istiyor. Oradan eve gelip rüya gördüm o gece. Biri gelip önüme bir tabak koydu önce. Sonra bana öfkeyle, hadi bundan ye dedi. Baktım o tabaktaki bir ölünün etiydi. Bu teklif karşısında şaşırıp sendeledim. Bu bir ölü etidir. Bu nasıl yenir dedim. Dedi ki, dün bu etten yemiştin biliyorsun. Peki şimdi niçin yemek istemiyorsun? Uyanınca dedim ki hemen kendi kendime, keşke öyle düşünce gelmeseydi kalbime. Kalkıp abdest alarak namaz kıldım ve hemen fakiri bulmak için acele çıktım evden. Baktım Dicle nehrinin kenarında duruyordu. Yerlerden topladığı tereleri yiyordu. Beni görüp dedi ki, şimdi tövbe ettin mi? Kalbini o fikirden temizleyebildin mi? Dedim ki, tövbe ettim. Hakkını eyle helal. Helal olsun dedi ve kayboldu sonra derhal. Bu hatamdan ötürü oldum ki öyle pişman, ağlayıp gözlerimden yaş akıttım çok zaman. Bir günde sevdikleri Cüneyd-i Bağdadi'ye gelip sual ettiler, tevazu nedir diye. Buyurdu, merhamet ve şefkat kanatlarını gererek korumaktır Allah'ın kullarını. Her kim olursa olsun kullara acıyarak herkese davranmaktır merhametli, yumuşak. Her kim ibret almazsa eğer gördüklerinden, onun görmemezliği iyidir görmesinden. Bir günde buyurdu ki, bu ömür bir fırsattır. Onu en iyi şeyle değerlendirmek şarttır. Dünyanın bir saati ibadet bakımından iyidir ahiretin bin yıllık zamanından.
Zira bu bir saatte iyi iş ve ibadet yapılıp kazanılır ebedi bir saadet. Halbuki kıyametin binlerle senesinde hiçbir iş yapılamaz, bekler kabir içinde. Öyleyse ey Müslüman, boş geçirme vaktini. Bu dünya hayatının iyi bil kıymetini. Zira ömür kısadır, sayılıdır nefesler. Eceller ani gelir, bu hayat çabuk biter. Ömür kısa ise de çok kıymetlidir fakat. Çünkü biz kullar için imtihandır bu hayat. Kıymetli sermayesi ömrüdür bir insanın. Onu boşa geçiren çok pişman olur yarın. Pişman olmamak için o halde ey Müslüman, onu iyi şeylerde, ibadetlerde kullan. Beş vakit namazını vaktinde kılmaya bak. Zira bu ahirette herkese sorulacak.
Kabul Ahbar Hazretleri buyuruyorlar ki, cahil kimseler ilimle birbirlerine karşı övünürler. Onların ilimden nasibi sadece övünmeleridir.